Merhaba arkadaşlar, İki Kafadar K kanalına hoş geldiniz. Ben Efe.
Ben Kürşat.
Bugün hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Kanal açtık. Onu yani duyuru gibi bir şey. Değil mi?
Aynen bir gibi. Kanalımızın ilk videosu olsun dedik. Saçmalamadan şöyle güzel bir video atalım dedik.
Arkadaşlar bu kanalda neler olacak diye soruyorsanız deney videoları olacak. Kopya çekmeden deney yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi kanalımızın da profil resmi ve kapak fotoğrafı böyle. Bu ben.
<laughs>
Bu da Kürşat. Bu benim vlog kanalım. O benim normal kanalım. O da Kürşat'ın normal kanalı. Bu bizim profil resmimiz.
Şöyle gördüğünüz gibi biz sıfır aboneyiz. Sıfır.
Dünyanın en büyük abonesi, dünyanın en çok abonesine sahip kanal biziz.
<laughs> Evet, ne diyeceğiz? Zaten arkadaşlar bu kanalımızın amacı sizleri, sizleri eğlendirecek vlog tarzı, böyle deney tarzı, güzel, aklınıza gelen müthiş fikirleri sizlerle paylaşacağız arkadaşlar bu kanalda. Benim diyeceğim bu kadar. Senin diyeceğin bir şey var mı?
Yok benim yok. Senin var mı?
Benim de yok işte. Tüm söyleyeceklerimi söyledim.
O zaman arkadaşlar ilk videomuzun sonuna geliyoruz. İlk videomuza bir beğeni patlaması istiyoruz değil mi?
<laughs> Evet, sonuçta ilk video.
En azından bir üç dört like bizi çok mutlu eder arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.